Çok üzülüyor. Daha motive işlemlerimiz vitaminle oradan dökülenleri çıkarttığımızda ki çıkıyor ve daha fazla, daha gür çıkıyor. Onu yaptığımız zaman hiçbir problem kalmıyor. Yani en e, o şekilde gelenlere bile uygulama yapabiliyoruz.
Peki hangi cilt sorunlarında yenileme işlemi etkilidir?
Daha çok lekeli ve gözenekli ciltler. Yani benim şimdi cildimde hiçbir problem yok. Ben cilt yenileme yaptırayım mı? Gerek yok yani. O cilde e, normal bakım yaptırarak size özel bakımlarla ayda bir temizletmemiz yeter. Cildimizi nemlendirelim, güzel ürünlerle bakım yaptıralım. Okey. Ama eğer cildimizde yoğun lekeler varsa normal bakım sizi mutlu etmez. O zaman cilt yenileme, biraz daha agresif işlemler yaptırmamız gerekiyor.
Hmm. Neyle yapıyorsun onun cilt yenilemeyi?
Tam o kişilere göre. Tamamen yine kişiye özel vitaminlerimiz, cildi yenileyecek işte e, hyaluronik asit, C vitamini gibi yoğun etken maddelerle kişiye özel çalışarak yapılıyor. Ve iki üç gün böyle cildimizde biliyorsunuz, siz de mutlaka yaptırıyorsunuz. Cilt yenilendiği için biraz hasar oluyor ama sonrasında çok
Tabii yaptırıyorum.